Kürdistan mitolojisi, Hurriler.
Ullikummi,
Hurri mitolojisine göre dev bir taş canavarıdır. Kumarbi ile deniz tanrısının kızının oğludur.
Ullikummi
şarkısı, Hurri mitolojisindeki Kumarbi efsanesinin devamı gibi algılanabilir, öte yandan kendi başına bağımsız bir efsane de sayılabilir. Efsanenin başlangıcında Kumarbi'nin fırtına tanrısına düşmanlığından dolayı ona rakip olacak bir çocuk istediği, Soğuk Pınar ile birleşmesinden Ullikummi adı verilen bir taş yaratık vücuda getirdiği ve ona tanrıların kenti Kummiya'nın yıkıcısı anlamına gelen Ullikummi adını verdiği belirtilmektedir. Kumarbi yerine tahta oturan Teşap'tan intikam almak için Ullikemi'den fırtına tanrısını alt etmesi istemektedir. Tabletlerde taş olarak bahsedilen ve fırtına tanrısına düşmanlık besleyen Ullikummi tanrılar tarafından büyütülür ve hızlı boy atar.
Öyle ki
denizler onun ancak onun beline ulaşabilmektedir. Dünyayı sırtında taşıyan Apeluri'nin sağ omzunda hızla büyüyen Ullikummi, kısa sürede fırtına tanrısı ile baş edebilecek duruma gelir.
Ullikummi
şarkısının 3. tabletinde beklenen son gerçekleşir ve Ullikummi ve fırtına tanrısı arasında